Okulun bahçesinde şimdi çalışma var. Oradaydı yavrular. Korkup anne dışarı çıkartmış. Biri ortalarda yok, bir tanesi var ve nereye gideceklerini bilmiyorlar. İşte sokaklar hayvanların ama yaşam alanları yok. Uzakta duruyorum çünkü yavru benden korkup ters bir tarafa kaçsın istemiyorum. Anne şaşkın durumda, bebeğiyle nereye gideceğini bilmiyor. Yağmurlu bir hava var. Şu an yağmıyor ama ara ara serpiştiriyor. Diğer yavru da nerede? Hiçbir fikrim yok. Seslendiği halde öteki yavru gelmiyor. Belki bir arabanın içine girip gitti. Bu çok üzücü bir durum. Hayvanlar sokaklarda ama doğum yapabilecekleri, yavrularını büyütebilecekleri hiçbir yer yok. Ve hiç kimse bunun için bir şey yapmıyor. Bir çalışma yok. Herhangi bir şey yok. Zavallılar şimdi burada böylece bekliyorlar. İnşallah o koridora doğru girerler. En azından okulun arka kapısında yağmurdan korunabilecekleri bir saçak altı bulurlar. Minik çok da tatlı. Annesi Karaburun. Bu da Karaburun'un daha önceki çocuklarından, pijamalı dediğimiz. Umarım bu bebekle şu koridora girebilirler. Girip orada yaşayacak bir yer bulurlar ama diğer bebek ortada yok. Ya da ben göremiyorum. Üşümüş. Şurada aşağıda çukurda yaşıyorlardı. Bugün burada tadilat var. Dolayısıyla onlar da bu gürültülerden rahatsız olup oradan çıkartmış yavrularını. Ama diğer yavru ortada yok. Minik çok korkmuş ve üşümüş. Daha önce hiç görmediği bir yerde. Anneye tavuk falan bir şeyler verdim. Karnı tok olsun ki sabah da güzel beslemiştim. Yavrularını güvenli bir yere taşısın. Diğer bebeği buldum. Ağaçta oturuyor. Biraz ıslanmış. İnşallah hastalanmaz. Şeyden, yapraklardan görünmüyor. Sağlam olduğuna seviniyorum. Şu an arabayla bir yere gitmedi. Birazdan annesi çıkartacak.
Hadi gel. Gel kızım. Al gel bebeğini hadi. Hadi gel. Hadi çıkın. Ben biraz saklanayım. Bebeğiyle beraber çıksınlar. Bir bebeği aşağıda kalmıştı. Şimdi konuşamıyorum da. <clears throat> Hadi çıkart kızım. Hadi çıkın. Hadi öbür bebeğinin yanına gidin. Gel. Gel kızım. Gel benim. Gel kızım. Gel bebeğini de çağır. Gel kızım. Gel. <coughs> Hadi Rüzgar kapıyı kapatmadan. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Şimdi yerlerinden oldular. Bakalım. İnşallah geceyi geçirecek bir yer bulur bebeklerini. Diğer bebeği araya soktu. Bunu da hayırlısıyla buradan çıkartırsak güzel olacak. Ben şimdi telefonu kapatıp onu çıkartmaya çalışayım. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Evet, nihayet okulun içinden çıkarttık. Şimdi bahçede sürgü kapının arasına girdi. Anne oradan da çıkartsın. O okulun koridoruna götüreyim. Ondan sonrası anneye kalmış. Şimdi kapıyı itmeyin sakın. Kapı arasından çıkarttı. Şimdi yavaş yavaş bebek korkuyor tabi, buraları hiç bilmiyor. Küçük bir bahçedeydiler. Oyun alanı.
Anne beni bekliyor ama bebek benden korktuğu için. Bakalım koridora kadar gidelim. Şimdi dışarıdayız. Bebek ilerideki arabanın altında. Şurada görünüyor. İnşallah anne bu tarafa doğru yavaş yavaş getirebilirse koridora gideceğiz. Alt tarafı bir 20 metrelik mesafe var ama tabii bebek hiç dışarıyı tanımadığı için korkuyor biraz. Evet, arabalar da geliyor. Ben önden önden gidiyorum. O da arkadan çağırarak bebeğini getiriyor. Biraz taşımadan büyüdükleri için taşıyamıyor. Ve yavaş yavaş sağ salim gidelim. Anne ve bebek geliyorlar. Kapının altından tekrar girmezse içeri. Evet. Evet. Ölçüt mesafemde. Çok az kaldı. 10 metre, 15 metre gibi bir mesafe kaldı. Bebek yakalanmıyor. Yakalanabiliyor gibi olsa ve tutup alacağım. Ama yakalanmıyor. Çok az kaldı. Al bebeğini de gel. Gel hadi kızım. Geldik, tam aranın olduğu yerdeyim. Burada mama, su, her şey var. Diğer küçük bebek de burada olması lazım ama göremiyorum şu an. Çok karanlık. Yerleştir çocuğunu. Hı. İçeri girdi. Çok şükür. Çok şükür. Bakalım bir şey görebilecek miyiz? Göremiyorum tabii. Neyse, sonuçta sağ salim annesi ve kardeşiyle kavuştular. Diğer kardeş de burada. Ben görebiliyorum ama sizin görebildiğinizi sanmıyorum. Çok karanlık çünkü. Mutlu son.